Ben 80 gündür geziyorum. 80 gündür aşağı yukarı 65-70 günü partisiz gezdim. Partisiz gezerken de, partili gezerken de 10 gündür asla ama asla siyaset yapmadım. Bana siyaset yaptırmayın. Ben parti üstüyüm. Ben devletçiyim. Ben devlet çocuğum dedim. Ta ki evvelsi güne kadar Sayın Hüseyin Başkan'ın bizim köye geldiği güne kadar hep ben şunu dedim. Yapacaklarımı anlattım. Fikirlerimi anlattım. Ve dedim ki benden 100 tane olsa Hüseyin Tosun Başkan'ın saçının teli etmez dedim. Ondan 100 tane olsa benim saçımın teli etmez. İkimizden de 100 tane olsa sizin saç teliniz etmez dedim. Bu adamlık yarışı değil dedim. Bu karakter yarışı değil dedim. Bu bir hizmet yarışıdır dedim. Lütfen vicdanlarınızın sesini dinleyin, öyle oy verin dedim. Ben çok seviyeli bir yarış bekliyordum. Çünkü ben siyaset yapmak istemedim. Sadece hizmet yapmak istedim. Yalnız karşımda rakibim olan, demokrasi şenliği, demokrasi yarışında rakibim olan Hüseyin Başkan benim köyümde olmadık konulara girdi. Ben seçimle geldim. Bir kitleye arkama alarak değil. Ayrıca ben 40 senedir hiç görmediğim, beni bile gençlerin tanımadığı bir köyde muhtar seçildim ve seçimle geldim. Sen bu köye gidip de bana Hikmet'i sizden kurtaracağım, köyü Hikmet'ten kurtaracağım, Hikmet'i de sizden kurtaracağım deyip sonradan kendi köylüme ki sen kimsin, seçimle gelmiş kim kimden kurtarıyor, Körez muhtarını şikayet edemezsin. Size hizmet gelecek muhtarı engelliyor diyemezsin. Ki sen belediye başkanıysan bir kere seni muhtar engelliyorsa sen kendi makamına, kendi bilgine, kendi mührüne bir sorgula. Kendi yetkilerini bir sorgula. Sen demek ki yetkilerini daha bilmiyorsun. Sonra diyor ki bir bacımızdan, bir kooperatiften sizi şikayet eden muhtar diyor. Var misal şikayet ettim. Etmedim de ettim kabul edin. Neyi şikayet etmişim? Kanunsuz evi. Kanunsuz evi ben şikayet etsem bile devlette bir adap vardır. Ben hep dedim ya, 79 yılından beri 44 yıldır yaşım 55. Bugün benim doğum günüm, 56 yaşını girdim. 45 senedir devlet adabı vermez. 45.
Devlet adabı almış, devlet edebi almış bir adam gidip de sizin kanunsuz evlerinizi muhtar şikayet etti diyemez. Bu terbiyesizliktir, bu densizliktir. Zaten ben bak polis memuruyum, vatandaştan ihbar gelmedikçe, düz vatandaştan, saf vatandaştan ihbar gelmedikçe ne esrar yakalanır, ne eroin yakalanır, ne kaçak işler yakalanır. Yani ben muhtarım zaten ya. Fitne yayan bir şey değilim ki. Ben de 7 yıldır ev yapamıyorum. Başkan bunlar nasıl ev yapıyorsa ben de yapayım dedim. Ancak yok dedi. Neyse. Sizi de diyor muhtar şikayet diyor. Ya diyor bu muhtar diyor köyü toparlayamamış diyor. Bu muhtar diyor evini bak böyle siyaset mi olur ya? Bu muhtar diyor evini yapamayan muhtar mı olur diyor. Bak evini yapamayan muhtar mı olur diyor. Ondan sonra diyor ki lafın sonunda bir ara aralık veriyor, boşluk veriyor. Lafın sonunda diyor ki çatısına da yapamamış bu evin diyor. Çatısına da yapamamış diyor. Ulan mübarek adam. Ulan siyaseti zerre kadar, saçımın teli kadar bilmeyen adam. Ya bununla siyasetin ne alakası var? Ben zaten köylerde dedim, ev yapmak üzereydim. Çatı dahi, çatı paralarını dahi sizlere harcıyorum. Sizin uyanmanız için arıyorum. İnşallah bir yerlere geliriz de size hizmet ederiz dedim. Hiçbir yerden de gücüm yok. Peki ben ev yapamadım. Ya ev yapıyorum da çatısı yarım kaldı. Bu ayıp bir şey değil. Madem yarım kalmaysa konu, gel beraber bakalım sen nelere yarım bırakmışsın. Kardeşim İmam Hatip'i bitirmişsin. Sözlü mülakatla imam yapmışlar seni. Bir memlekette imamlık yapmışsın. Sen imamlığı tamamlayamamışsın, becerememişsin. İmamlığı yarım bırakmışsın. Sonra üzülüyorum. Bunları anlatırken üzülüyorum ama beni siyaset yaptırmayın dedim. Ben siyasetten anlamam ama insandan anlarım. Sonra sütçülüğü başlamışsın. Sütçülüğü de becerememişsin, ona da bırakmışsın. Sonra AK Parti ilçe başkanlığına başlamışsın. Kök mü saramadın, ne yaptın? AK Parti ilçe başkanlığına da becerememişsin, MHP'den aday olmuşsun. Beni hesap kitap bilmiyor diyor. Ya beni hesap kitap bilmiyor diyen adam bak ya. Ben üniversitede okudum, iktisat okudum ben, iktisat. Sen hesap kitap bilsen, senden ahlak olsa, sende ahlak, zerre kadar, saç teli kadar ahlak olsa, 2 yıllık fakülte bitireceğim, ön lisans bitireceğim diye kendi emrin altında olan memuru üniversite sınavını sokup da sahtekarlık yapıp da diploma almaya çalışmasın.
Her şeyini geçelim. Senin beceremediğin en büyük şey 10 yıl yetki vermiş bu vatandaş sana. 10 yıl. 10 yıl yetki verdikten sonra Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan arkasında bu memleketin gelmiş geçmiş memlekete en faydalı olan çocuğu Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu arkasında adam köprü olsa üstünden geçmem. İkisi bir senin dağ gibi arkandayken sen bu kadar ve hizmeti yağdırken sen bu kadar milletin yüreğini yapamamışsın. Benim evi bırak, yüreğini yapamamışsın. Ellerini birleştirememişsin. Sen bu kadar millete 10 yıl yetkin var, yüreğini yapamamışsın. Fitne fesat yağmışsın, ellerini birleştiremezsin. Ya alt tarafı beni aşağılıyor ya. Evini yapamayan muhtar, köyünü toparlayamayan muhtardan başkan mı olur diyor. Demeyecektin kardeşim bunları. Beni siyasete sokmayacaktın. Bu kadar milleti toparlayamamış. Alt tarafı muhtarım ben. Muhtarım da sen benden ne korkuyorsun da bu konulara giriyorsun ya? Bu kadar millet sana gidip de düşmanından dahi ki beni söylettirme, kısa kesiyorum. Allah'ını seversen benim Beycüsüyes'in babasından dahi senin oğlan orada Beycüsüyesi ama Allah'ını seversen bir tane oy verdin bana diyeceksen gidip eski başkanlarımızdan birine başkanım ne yapıp deyip de ondan da oy dileniyorsan sen bitmişsin kardeş. Sen bitmişsin. Ben iki fakülte okudum. Ben 11 yaşından beri gurbet geziyorum. Sen bilirsin 1-2, gördüğün Dereköy Kula, ben bilirim 12, gördüğüm bütün Türkiye. Pazar esnafıyla ilgili konuştum. Bu kadar yüksek meblağlı pazar yerleri olmaz dedim. Dedim ki Müstahsil'den hiç para alınmayacak, bedava. Oradaki binada köylü pazarı bedava. Süpürgesi de bedava, yeri de bedava, özel yer vereceğim dedim. Pazar pazartesi hariç, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi burada devamlı pazar açabilirsiniz dedim. Bu etraftaki mekanları ölmesin. Evet, kayması olur ama yavaş yavaş. Ben eğitimli adamım. Orada niçin bana kalsa hiç büyümeyecek olsa orayı hiç açmam, düğün salonu yaparım, sinema salonu yaparım, başka fabrika yaparım ama akıllı davranmak lazım. Eğri oturup doğru konuşmak lazım. Buradan direkt kaldırsan Bu esnaf ölür, kul ölür çünkü etrafında yapılaşma yok. Bir tabakhane var, bir de boşluk var. Biz oraya pazartesi açmak zorundayız. Orada pazar pazartesi olacak, esnaflar yavaş yavaş yapılanacak. Pidecisi gidecek, o gidecek, bu gidecek, imar olacak. O zaman da kulamız büyümüş olacak. Ancak orası yapılana kadar, orası yapılaşma olana kadar, orada bir kula canlanana kadar burada 5 gün esnafa izin veriyoruz. Ben dedim ki bedava, öbür paralarda oda başkanlarıyla görüşeceğiz dedim. Oda başkanları ne dedi? 5 lira, 6 lira, 7 lira, 8 lira, 9 lira, 10 lira. Afaki çok güzel bir yeri vardır pazarın. En fazla 15 lira olur dedim. Ateş daha bacayı sarmadan, çakmağında çakmak taşının sesini duymadan buraya gelmiş. Ben öyle bir şey demedim. Ben de bedava ediyorum. Ben de bedava edeceğim. Ya yalan, yalan yolan bir sürü şeyi dolduruyorlar demiş. Ya Hüseyin Başkan, bak pazar yeri tezgah ücretleri. Bunu 6 ay önce bu pazar yerine yollamışsın. Zabıtayla yollamışsın. Peşin vadeli 5 taksit. Peşin 115 bin, vadeli 5 taksit 130 bin, peşin %35 alınırsa ön kayıt ücreti 10 bin. Ödeme şekli. Peşin 260 bin, vadeli 5 taksit 300 bin, peşinat %35 alınacak, ön kayıt ücreti 10 bin. Üçüncü grup çift şeyleri, bu birinci, ikinci, üçüncü diye geçiyor. Üçüncü grup yerler çift şerefiyeli tezgahlar, peşin 340 bin, vadeli 5 taksit 400 bin falan filan. Şerefiyeli tek tezgahlar, peşin 150. Bu fiyatları kim yazdı? Bu pazar esnafı peygamber oldu da Cebrail aleyhisselam mı getirdi? Kim getirdi bu fiyatları? Bunu birileri getirdi, koydu. Benim dediğimi ister nasihat olarak, ister abi tavsiyesi olarak, isterse amca tavsiyesi olarak, öğüt olarak alın, isterse intizar olarak alın dedim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey ümmeti Muhammed siz nasılsanız öyle yönetilirsiniz dedim. Ben de buna yorum kabul katıyorum. İnşallah nasılsanız öyle yönetilirsiniz. İnşallah vicdanınız gibi yönetilirsiniz. İnşallah.
Hikmet Dönmez, sana atılmış olan kitaba ben cevap veriyorum.
Evet.
Sen neden ev yapamadın? 55 yıldır biliyor musun? Çalmasını bilmediğin için.